Saygıdeğer protokol, sevgili Erzurumlar, hepinizi gönül dolusu muhabbetle, sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Ülkemizin çok güçlü bir ülke olduğunu asırlardan beri biliyoruz. Bu güçlülük bize en başta temennilerden bir tanesi de bizim gelenek göreneklerimiz, hoşgörümüz, toleranslı davranışlarımız ve birlik ve dayanışmamızdır. İşte burada Erzurumlar Derneği'ne geldiğimizde Erzurumlu kardeşlerimizin birlik ve dayanışma olarak toleranslı, hoşgörülü ve tebessüm eden yüzleriyle karşılaştık. Kendilerinize minnet duyuyoruz ve teşekkür ederiz. Bu plaketi almamda Sayın Başkan Murat Koca ve çok teşekkür ederim. Yönetim kuruluna çok teşekkür ediyorum. Tüm Erzurumlara sağlıklar diliyorum. Sağlık, afiyet diliyorum. Gönül dolusu muhabbetler diliyorum hepinize. Hoşça kalın, iyi piknikler.